Binance TR uygulaması üzerinden nasıl her üyeliğe ve her referansa nasıl 50 TL kazanacağız? İşlemleri Binance TR uygulaması üzerinden devam edeceğim, isteyenler sayfasından da yapabilir. Binance TR uygulamasını indirdikten sonra cüzdan bölümüne tıklayınız. Bilgilerinizi doldurunuz, referans kodu bölümünü doldurmayı unutmayın, aksi takdirde ödül hesabınıza yansımaz. Üye olduktan sonra cüzdan bölümüne tıklayınız, ardından yatırma bölümüne tıklayın. Türk lirası yatırma bölümüne tıklayın. Yukarıdaki bankaların herhangi birinden EFT veya havale yapabilirsiniz. Minimum 50 TL yatırmalısınız. Garantici olarak 55 TL yatıralım biz. Unutmayın, Binance TR hesap sahibinin banka hesabı üzerinden yatırmanız gerekmektedir. Yatırdığımız para hesabımıza geldikten sonra kolay al sata tıklıyoruz. Seçiyoruz, ardından 55 TL yazıyoruz. Alttaki kutucuğu işaretleyip al diyoruz. Binance TR Türkiye'de en çok kullanılan kripto borsadır. Güvenilir yani. Sadece kimlik bilgilerimizle üye oluyoruz. KYC yükseltmeye gerek yok. Referanssız üye olmayın, ödül gelmez. Görevleri tamamladıktan sonra 40 kişiye kadar davet edebiliyoruz. Hem üye olan hem de referans veren 50 lira kazanacak.